6. soruya bakalım. G düzgün altıgenin ağırlık merkezi olmak üzere taralı alan tüm alanın yarısıdır. Buna göre bu işlemin sonucu sorulmuş bize. Hepsi boyandığı için bu 1'dir. Şuraya bakalım arkadaşlar. Şu ağırlık merkezini köşeye birleştirirsek S, S, S 2 bölü 3 oluyor. Buraya L, L desek 1 bölü 2 olur. Şunu da şöyle birleştirirsek arkadaşlar bu 3 alan birbirine eşit olur. 1 bölü 3 olur. Yine bu da yukarıdakiyle aynı S, S, S olur. Şimdi yazalım. 1 eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 olur. Bölü payda kısmı da yine 2 bölü 3'tür. Yukarıdaki işlemi yapalım. Eksi 2 bölü 3, eksi 1 bölü 3, eksi 3 bölü 3'ten eksi 1, şu 1 ile gider. Yukarıda 1 bölü 2, aşağıdaki ters çevirip bununla çarparsak 3 bölü 2 diye cevap 3 bölü 4 C şıkkı olarak bulunur.